Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün videomu buradan başlattım. Bizim eski evin yeri arkadaşlar burası. Eskiden bizim ev buradaydı. Bizim çocukluğumuz burada geçti. Burada doğduk, burada büyüdük. Şuradaydı bakın evin yeri. Evi yıktılar. Yıkılıyordu zaten, bayağı bir eskideydi. Şurası. Hemen yan tarafta amcamın evi var. Yan yanaydık biz burada. Sadece taşları kalmış. Gerisini hep yıkmışlar, almışlar ağaçlarını vesaire. Buradan köy güzel görünüyor. Ee, şu sağ taraflar görünmüyor ama diğer taraflar güzel görünüyor. Buralarda eskiden e, şey yoktu, fındık yoktu. Ev yıkıldıktan sonra, diğer tarafa taşındıktan sonra buralara da fındık diktik. Şimdi ben arkadaşlar e, yukarı doğru gidiyorum. Eski evin o taraftan geldim. Yukarı doğru çıkacağım. Şu yukarıda e, kurt kulağı var. Kurt kulağı yeri var. Oraya gideceğim. Oraya bakacağım. Bakacağım kurt kulakları çıkmış mı diye. Ya, e, yakında çıkması gerekir. Bu yakınlarda onlar çıkacaktır. Yağmur da yağdı bir haftadır. Az az da olsa yağmur yağıyor. Belki çıkmıştır. Oraya bakacağım. Şurada samanlık vardı eskiden. Samanlık vardı. Bu incir küçüktü. Bayağı bir büyümüş incir. İncirleri var ama daha incir zamanı değil. Daha yeni yeni incirler çıkıyor. Olgunlaşmamışlar yani. on gün sonra falan olur incirlerde. Yemeğe geliriz inşallah. Şimdi buradan yukarı çıkacağım. Eski bir yol bakın. Eskiden buradan traktör vesaire de geliyordu. Doğru düzgün köyde yol yoktu. Buradan geliyordu bize gelen araçlar. Tabii bu kadar kötü değildi o zaman. yirmi yirmi beş yıl öncesinden bahsediyorum. Şurada harman var. İşte oradaki, e, orada yapıyorduk işte işlerimizi.
Akşamları da biz her akşam orada top oynardık. Zaten bizim ev kalabalıktı. üç dört tane çocuk olurdu, genç olurdu daha doğrusu. Amcamın torunları gelirdi. Köydeki diğer gençler de gelirdi. Akşamlar orada hep e, top oynardık çocukken. Buralara gelince hep onlar aklıma geliyor. Şöyle gidelim bakalım. Buradan yukarı çıkacağız. Elime de hiçbir şey almadım. Bir şey olmaz herhalde burası. Köyün yakını. Kurt var, ondan korkuyorum. Evlerin çok yakın olduğu için burası bu kadar yaklaşmaz evlere. Çok uzak yer olsa dağlara girmeye artık korkuyorum çünkü kurt var. Sürekli birilerinin koyunlarına vesaire saldırıyor. Bir hafta on gün önce e, yine komşu köyden birinin koyunlarına saldırmış. beş altı tane koyunu telef etmiş. Öldürmüş, bırakmış. O yüzden korkuyorum kurttan. Ama bu kadar yakına yaklaşmıyor zaten. Yaklaşmaz yani. Buralarda köpekler var, çobanlar var. Şöyle geçelim bakalım. Yukarı tarafa geçeceğim. Bu dağın kenarında kurt kulağı yerleri var. Kurt kulakları e, şeyde olmuyor, merada olmuyor. Belli yerleri var onların. Oralarda oluyor. Oraya gitmeniz lazım. Başka yerde bulamazsınız. Belli yerlerde oluyor onlar sadece. Şimdi ben oraya gidiyorum. Bu dağın kenarında var. Burası da öyle büyük bir dağ değil aslında. Küçük bir orman. Bu ormanın kenarında yeri var. Oraya bakacağım. İleride bir yer daha var. Oraya da bakacağım. İki yer var burada. Başka yerlerde de var bildiğim yerler ama köyden uzak oralar. Yakın yerlere bir bakalım. Buralarda çıktıysa diğer taraflara da gideriz. Biraz erken sanki. Daha çıkmamıştır. Büyük ihtimalle ama yine de bakacağız. Hem de şöyle bir dolaşmış olalım. <clears throat> Şöyle küçük bir ormandan geçtik. Ufak bir orman burası. Öyle büyük bir orman değil. Eskiden daha da küçüktü ama hayvancılık olmadığı için burada artık ormanlar, küçük ormanlar bile büyümüş. Şuralarda mesela bakın, burası mera. Burada doğru düzgün orman yoktu. Böyle küçük küçük ormanlar. Bodur bodur ormanlardı.
Buradaki ormanlar bile nasıl büyümüş. Biz buralarda hep çocukken hayvan otlatırdık. Bizim evin de yakın olduğu için biz hayvanlar ilk saldığımızda hemen buraya gelirdiler. Şu ormana girerdi hayvanlar. Burası böyle sıkı bir orman değildi. Açıktı her tarafı. Zaten hayvancılık yaptığımız için biz hayvanlara e, orman, ormanların budardık büyük ağaçları. Küçüklerini keserdik yaprak yesinler diye. Ormanlar yaprak, yapraklarını yesinler diye açılırdı etrafı ormanın. Şimdi kimse ormana ellemediği için her yeri kapanmış. İçinde hayvanlar gezerdi, biz gezerdik yani şu ormanın. Şimdi içine girilmiyor. Yoruldum biraz. Hızlı gidiyorum. Hiç yavaş yürümeyi beceremiyorum ben. Hızlı hızlı yürüdüğüm için, biraz da rampa çıktığım için yoruldum. Şurada arkadaşlar, şu ileride kurtkulağı yeri var. Oraya bir bakalım. Bakın şurası. Hatta ben buradan yol açmıştım şuradan. Dağın ortasından karşı tarafa geçmek için. Bakın şu alanda kurtkulağı oluyor. Şu siyah alan şuradan itibaren başlıyor şöyle. Yukarı doğru gidiyor. Kurt kulakları olduğunda burada olacak inşallah ama şu an bir şey göremiyorum. Yani çıkmamışlar. Zaten biraz erken. Daha Eylül ayındayız. Eylül, Ekim, Kasım. Kasım'da falan veya Ekim'in sonuna doğru çıkar diye tahmin ediyorum. Şuralarda oluyordu bakın. Burası onların yeri. Şu siyah alanda oluyordu. Ama şu an yoklar. İleride bir yer daha var. Oraya da bakacağım. Demek ki daha erken çıkmamışlar. Uzun zamandır ben e, bu mevsimde köyde olmadığım için bilmiyorum tam olarak ne zaman çıkacağını, çıktığını. Şimdi daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Bu sene e, çekim yapıyorum. Mantarlarla ilgili çekimler yapıyorum. Artık bundan sonraki senelerde inşallah Allah izin verirse hangi mantar ne zaman çıkıyor? Bu seneki videolara bakarak, bu seneki videolar referans alarak öğrenmiş olacağız. Geçmiş videolara bakacağız mesela. İçi kızılı en, en erken ne zaman toplamışız?
E, mesela e, işte mıhbaşı mantarını ne zaman toplamışız? Geçmiş videolara bakarak, geçen seneki, yani bu seneki videolara bakarak artık seneye şu mantar şu tarihte çıkıyor, şu mantar şu tarihte çıkıyor diye onları da belirlemiş olacağız. Bu seneki videolar bize referans olacak yani seneye ve önümüzdeki senelerde. Şurada ileride bir yer daha var. Kurtkulağı olan bir yer. Oraya da bir bakalım. Şu e, sağ tarafta bir tane mahalle var. Sarıgöl. Aslında mahallede değil. Birkaç tane ev var. Oradan köpeklerin sesi geliyor. Bağlı herhalde hayvanlar. Şu arada arkadaşlar oraya gireceğiz. Gelmişken oraya da bir uğrayalım. Diğer tarafta yoksa burada da yoktur ama yine de gelmişken bir uğrayalım. Bakalım burada var mı? Daha erken olduğunu zaten tahmin ediyordum çıkmamışlardır diye ama yine de merak ettim. Belki de çıkmış da olabilirler diye merak ettim yağmurlardan sonra. Henüz çıkmamışlar gibi. İleride bir bakalım. Ah, kertenkele beni korkuttu. Şuralar da siyah. Muhtemelen şuralarda da bir şeyler oluyordur. İçi kızıl falan yoktu ama İnşallah kurtkulağı yeridir orası, orada da olur. Şu arada oraya bakacağız. Tam şu sağ tarafta arkadaşlar, şurada. Burada çok eskiden beri oluyor. Eskiden beri burada kurtkulağı biz buluyoruz. Şöyle bu alanda bayağı bir kurtkulağı oluyor. Ama şu an yok. Şu alanda oluyor arkadaşlar.
Yok, zaten diğer tarafta çıkmamışsa burada da çıkmamıştır. Demek ki daha erken çıkmış olsa diğer tarafta da olacaktı. Eylül'ün on biri bugün. Eylül, Ekim. Yani belki bir ay daha vardır. Belki bir aydan daha az vardır çıkmalarına. Ekim, Kasım, Aralık gibi kurt kulakları oluyor. Hatırlıyorum ben. Ama tam olarak hangi ay olduğunu hatırlayamıyorum. Başka yerler de var. Kurt kulakları çıktığında oraya da, oralara, oralara da gideceğiz. Söyleyemedim. O taraflara doğru da gideceğiz. Bildiğim başka yerler de var. Bunlar merada olmuyor böyle. Mesela şu alan ileri doğru mera. Buralarda olmuyor. Sadece iki yer var burada olan. Başka yerde bulamazsınız. Yani yeri varsa benim bilmediğim mesela oralarda da olur ama şöyle merada bulamazsınız. Bunlar orman kenarında olur genelde. Kurt kulakları öyle bir yerlerde oluyor. Buralarda hiç hayvan yok. Şuralara bakın, hala bir sürü ot var. Sonbahar olmasına rağmen eskiden buralar bu mevsimde kupkuru olurdu. Diğer taraflarda koyun vesaire var. Koyun sürüleri var. O yüzden koyunlar e, otları kökünden yiyorlar. Bırakmıyorlar. Buralara koyun gelmediği için bakın buralarda ot bayağı var hala. Yavaş yavaş kuruyor otlar. Buralara doğru düzgün bir hayvan da gelmiyor. Sadece şu ileride bir tane abi var. Sarıgöl dediğimiz mahallede. Onun var sekiz on tane hayvanı. O geliyor buralara. O kadar.
Bizim köy üç mahalleden oluşuyor arkadaşlar. Bakın şurada bir, bir mahalle. Hemen bu dağın aşağı tarafında. Şurada caminin minaresi görünüyor. Orada bir mahalle var. Bir mahalle şu ileride var. Birkaç tane ev görünüyor. Bu taraflarda da var evler. E, o mahalle, şuradaki mahalle. Bir tane şurada ev var tek. E, bizim mahallede. Hemen burada. Bizim köy üç mahalleden oluşuyor. Eskiden başka bir köye bağlıydık biz. Ayrıldık. E, ileride Tuzaklı köyü var. Oraya bağlıydı bizim mahalleler. Daha sonra ayrıldılar. Üç mahalle Hilaltepe olarak köy oldu. Buraya gelmişken diğer mahalleleri de size az çok göstermiş oldum. Bakın ta karşıya doğru hiç boşluk yok bakın arkadaşlar. Hep böyle mahalleler var. Dağların yamaçlarında, tepelerinde, her yerde. Sürekli gidiyor bakın şöyle. Buralar hep böyle yani e, hiç boşluk yok. Ara ara bir boşluklar var. Az ileride başka bir mahalle var. Az ileride başka bir mahalle var. üç beş tane ev var. Bakın hep böyle Samsun'un şehir merkezine kadar hep böyle gidiyor. Yani hiçbir boşluk yok. Mahalleler birbirine yakın yakın. Samsun'un merkezi de şurası. Merkezden itibaren hep böyle yani. Samsun'un merkezi biraz daha bize yaklaşsa daha iyi olur. Ama biz görmeyiz herhalde. Yaklaşsa bile. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş ben şöyle biraz daha dolaşıp geri döneceğim artık. Yapacak bir şey yok. Kurt kulakları çıkmamış. Biz kurt kulağı diyoruz. Farklı yörelerde farklı isimleri var. Videolarda görüyorum. E, bal kadın, mal kadın mı öyle bir şey diyorlar. E, başka ne diyorlardı? Geyik sırası mı öyle bir şeyler diyorlar. Biz burada kurt kulağı diyoruz. Çok güzel tadı oluyor. Ben en çok mantarlar içerisinde onu seviyorum. Çok güzel tadı oluyor onun. Kavurması çok güzel oluyor kavurunca.
İçi kızıl falan e, kavurduğunuz zaman böyle sulu oluyor. Salıyor kendini, içi kızıl yumuşak oluyor ama o biraz böyle diri duruyor. Kurtkulağı. Onun kavurması daha güzel oluyor. Ben onu çok seviyorum. Şurada bizim su deposu var. Bizim mahalleye gelen sular buradan geliyor. Buraya da biraz e, şu aşağıdaki mahalleden geliyor. Aşağıda asıl bu suyun çıktığı yer. Aşağıdaki mahalleden, az önce minareyi gösterdiğim yerden suyu buraya basıyor önce. Buradan da bizim mahalleye geliyor. Şu ilerideki Sarıgöl'deki evlere gidiyor. Orada üç dört tane ev var. Bir kişi yaşıyor şu an ama üç dört tane ev var orada. Oraya gidiyor, bize geliyor. Bizim su deposu burada arkadaşlar. Eskiden de biz şu alanda <laughs> şurada maç yapardık, top oynardık. Şimdi bakıyorum da burada nasıl oynuyormuşuz. Tam şurada bir kalemiz vardı bizim. Şuraya bir kale yapardık. Şu alanda top oynardık yani. Tabii eskiden bu kadar taşlı değildi. Şu e, su için kanal eşmişler, şuraya kanal yapmışlar. Şu kanallar da yoktu o zaman. Şu aşağıdaki kanal da yoktu. Burası düzdü biraz daha. Yine şu yerleşik taşlar var, bakın onlar vardı. Sadece şu kanalın kenarındaki taşlar yoktu. Şu kuşa bakıyorum, ne kuşu diye. Alakanat herhalde. Burada maç yapardık. Kalenin birinde şu ileri, ilerideki tümsek olan yere kurardık. Şu alanda maç yapardık. Demek ki köyün en güzel yeri burasıymış, en düz yeri burasıymış ki burada maç yapardık. Eskiden gençler çoktu köyde. Yani biz düşünün kadroya giremiyorduk. on üç on dört yaşlarımızda kadroya giremiyorduk, o kadar genç vardı köyde. Şimdi nerede? Şimdi hiç kimse yok. Kalenin biri de şurada olurdu. Buraya kurardık. Bu alanda top oynardık. Eskiden çok güzeldi arkadaşlar.
Şuralarda da yine mantar buluyorduk. O mantarların zamanı geçti. İçi kızıllar çıkarsa yine içi kızıl buralarda olur. İçi kızıllar da tekrardan çıkacak. Ee, sonbahar yağmurlarıyla tekrardan içi kızıllar çıkıyor. İçi kızıllar çıktığında da yine buralara doğru geleceğiz inşallah. Allah izin verirse. Buralarda içi kızıllar oluyor. İçi kızıllarla e, kurt kulakları aynı zamanda olabiliyor. İçi kızıl, kurt kulağı bir ay sonra falan bunlar hepsi çıkmış olur. İnşallah yine toplayacağız, toplarız. Videolarını çekeceğiz tabii ki. Sizler de izlersiniz arkadaşlar. Kanalımızı takipte kalın. Abone değilseniz de arkadaşlar lütfen abone olun. Abone olun. Aboneye çok ihtiyacımız var. Bin abone yapmamız lazım. Kanalı bir türlü yapamadık. Bu aralarda işlerim vardı. Çok e, videoda çekemedim. Kendi işlerim vardı. Daha sonra fındık işi başladı derken videoda e, video atma süresi de biraz uzadı. üç dört günde bir video attım. Uzun video. Kanalın izlenmesi de biraz düşmüş. Bundan sonra e, her gün veya iki günde bir uzun videolarımız gelecek arkadaşlar. Mantar videolarımız olacak ileride. Av sezonu başlıyor. Belki av yaparken de video çekeriz.